Arkadaşlar merhaba. Tarih dersinde 19. yüzyılda Osmanlı Devleti konusundan devam edeceğiz. İlk konumuz 18. ve 19. yüzyıllarda Dünya ve Avrupa. İlk olarak ABD'nin kuruluşuna bakacağız. Şimdi bakmamız gereken ilk yer 7 Yıl Savaşları bu durumda. 7 Yıl Savaşları 1756 ve 1763 yılları arasında Avusturya'daki veraset savaşlarına diğer devletlerin de dahil olmasıyla başlayan bir süreç. İki kollu bir mücadele bu. Avrupa kıtasının bir bölümünde Prusya, bir bölümünde de İngiltere'ye karşı savaşlar var. Prusya'ya karşı Fransa, Rusya ve İtalya, İngiltere'ye karşı da Fransa, İspanya ve Hollanda savaşıyorlar. Gördüğünüz gibi Fransa her iki kolda da savaşıyor. Savaştan tek başlarına olmalarına rağmen İngiltere ve Prusya galip olarak çıkmış olacaklar. Şimdi savaşın sonunda İngiltere ve Prusya fazlasıyla güçlenecek. Hatta İngiltere, Fransa ve İspanya'nın elindeki sömürgelerin pek çoğunu alıp büyük bir sömürge imparatorluğu kurmuş olacak. Ama buna rağmen İngiltere ve Fransa ekonomik manada bu savaşlarda çok fazla yıpranmış olacaklar. ABD'nin kuruluşunda hatırlayacağız önceki derslerimizden. Amerika 1492 yılında keşfedilmişti ve buraya Avrupa'dan çok fazla göç olmuştu. İspanyollar Meksika ve Güney Amerika'ya, Fransızlar Kanada'ya, Portekizler Brezilya'ya, İngilizler de Kuzey Amerika'nın orta bölgelerini sömürgeleri halinde getirmişlerdi. İngiltere bölgeyi 13 tane koloniyle yönetiyor. Koloniler İngiltere tarafından görevlendirilen İngiliz valiler tarafından yönetiliyorlar. Kolonilerde yaşayan halkın çoğu zaten Avrupa'dan göçmüş ama İngilizler gibi yaşayan ve onlar gibi yönetilen kişiler ve koloniler bu durumdan çok rahatsız çünkü onlar Orta Amerika'yı kendi vatanları gibi görüyorlar. Ve bu durumdan da hani sömürge gibi görülmekten de çok fazla rahatsızlar ve bu yüzden de bağımsızlık isteyecekler. Şimdi bu 13 koloninin bağımsızlık istemesinin 3 tane sebebi var. Birincisi 7 Yıl Savaşları'nda İngiltere evet yenmişti ama ekonomik olarak çok fazla bütçesi sarsılmıştı. Bu yüzden de bu ekonomik açı kolonilerden vergi alıyor zaten. Aldığı bu vergiyi artırarak hani ekonomisini düzeltmeyi düşünüyor. Tabii koloniler bu vergi artırımını kabul etmiyorlar. İkinci aşamada kolonilerin zaten bir birlik beraberlik duygusu var. Çünkü onlar dedik ya Orta Amerika'yı kendi vatanları gibi görüyorlar diye. Dolayısıyla da bir birlik beraberlik duygusuyla tek bir çatı altında birleşmek istiyorlar. Üçüncüsü de İngiltere'nin Avrupa kıtasından bölgeye yapılan göçleri yasaklaması. Şimdi İngiltere'nin vergi artırımını kabul etmeyince koloniler ayaklanıyorlar ve Boston limanında İngiliz mallarını denize döküyorlar. Sonrasında kolonilerin temsilcileri 1774 yılında 1. Philadelphia Kongresi'ne bir araya geliyorlar ve diyorlar ki işte İngiltere'nin vergi artırımını kabul etmiyoruz ve bize sorulmadan böyle bir düzenleme yapılmayacak. Bunu iletiyorlar İngiltere'ye. İngiltere isteklerini kabul etmiyorlar. Daha sonrasında 1776'da 2. Philadelphia Kongresi yapılıyor.
Ve burada silahlı mücadele kararı alıyorlar İngiltere'ye karşı ve savaş ilan ediyorlar İngiltere'ye. Ve kolonilerin oluşturduğu ordunun başına da George Washington komutan olarak getirilecek. Bu kongreler sonrasında Amerikalı anlayışı oluşuyor artık gözlerinde. Amerikan Bağımsızlık Bildirisi'nden bahsedeceğiz şimdi. 4 Temmuz 1776 yılında 2. Philadelphia Kongresi sırasında ilan edilen bir bildiri bu. Şimdi bu bildiriye göre birazcık nasıl diyelim, insancıl bir bildiri aslında bu. Bu bildiriye göre işte insanların yaşama, mutluluk ve özgürlük hakları vardır diyorlar. Bu hakları korumak hükümetlerin ve devletin görevidir. Bunlara dokunan devlet kendi varlığını yitirmiş olur. Bu bildiriyle koloniler yönetim şeklini demokrasi olarak seçmiş oluyorlar aslında. Ve Fransa, hatırlayın, demiştik ki 7 yıl savaşlarında İngiltere Fransa'nın sömürgelerini aldı. Bu yüzden de koloniler İngiltere ile savaşırken Fransa kolonilere yardım ediyor. 1783'te Versay Antlaşması'na bakacağız şimdi. Kolonilerle İngiltere arasındaki savaş 8 yıl sürüyor ve koloniler İngiltere'yi mağlup etmeye başarıyorlar tabii ki. Ve yapılan bir anlaşmaya göre de 13 koloninin bağımsızlığını İngiltere tanıyor ve kıtadan çekilmiş olacak. Bundan sonrasında bu 13 koloni bağımsızlıklarını elde ettikten sonra anayasaya dayalı federal bir cumhuriyet kuruyorlar ve 1787 yılında kuruluyor ABD. Bundan sonrasında da ilk başkanları, hatırlayın, savaşlarda orduya komutanlık etti demiştik. George Washington ABD'nin ilk başkanı olmuş olacak. Peki bu süreçte Osmanlı-ABD ilişkileri nasıl? Şimdi Osmanlı ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler Cezayir Beylerbeyliği aracılığıyla başlıyor. Şimdi ABD bu bölgede ticaret yapmak istiyor ve Cezayir Beylerbeyliği'ne vergi ödemek şartıyla ticari ilişkileri başlatmış olacaklar. Bu ticari ilişkiler sonrasında ilk resmi ziyaret 1800 yılında ABD gemisi George Washington'ın fırkateyninin İstanbul'a gelmesiyle oluyor. Fırkateyn nedir? İşte 2000-4000 tonluk savaş gemilerine biz fırkateyn diyoruz. Aynı zamanda bu gemi Akdeniz'e giren ilk Amerikan savaş gemisi olmuş olacak. Osmanlı-ABD ilişkileri de böyle. Şimdi sırada sanayi inkılabı sürecinden bahsedeceğiz. Sanayi inkılabı dediğimiz şey üretimde kol gücü, yani insan gücü yerine makine gücünün kullanılmasıyla başlayan süreçtir. Sanayi inkılabını biz bu şekilde tanımlıyoruz. İngiltere'de ilk önce dokuma sektöründe el tezgahları yerine makineler kullanılmaya başlıyor. Şimdi sanayi inkılabı nasıl başlayacak? İşte nasıl hızlanacak? James Watt'ın ateşli pompa sistemini bulmasıyla birlikte makinalaşma hızlanmaya başlayacak. Şimdi sanayi inkılabının nedenlerinden bahsedelim. İlki, hatırlayalım, Rönesans reform hareketlerinden sonra Avrupa'da bilim ve teknoloji alanında, düşünce alanında çok fazla gelişme olmuştu. Şimdi bu bilim ve düşünce alanındaki gelişmeler teknolojiye de yansıyor ve bilgi birikimi sayesinde buhar makine teknolojisinde kullanılmaya başlanacak. İkinci olarak coğrafi keşifler sonrasında Amerika'da büyük bir sermaye birikimi oluyor ve bu zenginlik bilimsel çalışmalarda ve makineleşmede kullanılmaya başlanıyor. Ve üçüncüsü de sanayileşme için gerekli olan iki tane önemli maden var. Kömür ve demir. Kömür ve demirin çok fazla olmasından dolayı sanayi inkılabı hızlanıyor ve kolaylaşıyor. Deniz Papin tarafından ilk buhar makinesi geliştiriliyor. Gemileri hareket ettirmek için kullanılıyor bu makine. Daha sonrasında da az önce söylediğimiz gibi James Watt'ın ateşli pompa sistemini bulmasıyla makinalaşma süreci hızlanmaya başlamış olacak. Şimdi sanayi inkılabının sonuçları ne? Birincisi, işçi sınıfı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü daha öncesinde hani 100 kişilik bir fabrikada, örnek veriyorum, 100 kişi çalışıyorken daha sonra hani bu makineleri kullanacak 2-3 kişi yetmeye başlıyor ve insanlar işsiz kalmaya başlıyor. Ve hani cüzi miktarlara çalıştırılıyorlar fabrikalarda vesaire. Neden? Çünkü hani diyorlar ki düşük maaşı, hani zor şartlara çalışmıyorsan hani çıkıp gidebilirsin. Sonuçta senin bu yaptığın işi yapacak çok fazla insan var. Bu yüzden de işçi sınıfı dediğimiz bir kavram ortaya çıkıyor. Daha sonrasında işçilerin çalışma saatleri, koşulları ve hakları konusunda çalışmalar yapan sendikalar ve partiler kurulmaya başlanıyor. Sonrasında büyük sermayeli şirketler kurulacak ve bankacılık sektörü gelişme gösterecek. Şehirleşme oranı artacak. Köyden kentlere göç başlayacak. Çünkü hani fabrikalar daha çok şehirlerde kurulmaya başlanıyor. Bu yüzden de insanlar hani iş bulabilmek maksadıyla köyden kente göçmeye başlıyorlar ve kentsel sorunlar görülmeye başlanıyor. Yani bildiğimiz aslında gündelik yaşantıdaki hani çarpık kentleşme gibi düşünebiliriz. Çünkü hani köyden kente çok fazla göç başlayınca bu sefer ne olacak? Kentte işte bir altyapı sorunu meydana gelecek. Ne bileyim, öğrenim göreceği yerler belki ya da konaklayacağı yerler insanların, bunlar yetersiz kalmaya başlayacak. Daha sonrasında sanayi inkılabını gerçekleştiren ülkeler dünya siyasetinde etkili olmaya başlayacak. Sonrasında demir yolları kurulacak ve buharlı gemilerin kullanımı artacak. Kapitalizm, liberalizm, sosyalizm gibi ekonomi temelli görüşler ortaya çıkmaya başlayacak. Bunları daha sonra açıklayacağız. Sonrasında sömürgecilik faaliyetleri artarak devam edince tabii ki ne olacak? Ham madde ve pazar arayışı dediğimiz arayışa dünya ülkeleri birçok savaşa sürüklenmiş olacak bu yüzden. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkma sebeplerinden bir tanesi olacak ayrıca ham madde ve pazar arayışı.
Ve sonrasında büyük fabrikalar kurulacak ve seri üretim başlamış olacak. Şimdi arkadaşlar, Sanayi İnkılabı Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemiş bir de buna bakalım. Osmanlı Devleti'ni tabii ki olumsuz etkiliyor. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti'nin ekonomisi tarıma ve fetihlere dayalı. Bu yüzden de Osmanlı zaten Avrupa'daki teknolojik gelişmeleri takip etmiyor demiştik. Çağın gerisinde kalmış olacak ve şöyle bir şey oluyor. Osmanlı Devleti kapitülasyonlar vermeye başlıyor demiştik. Hatırlayın önceki derslerimizden. Şimdi Avrupalı devletler seri üretim yaparken Osmanlı Devleti halen daha Anadolu halkı elleriyle azar azar işleme yapıyorlar. Bundan sonrasında Avrupalı üreticiler Osmanlı Devleti onlara kapitülasyon verince ne yapacak? Bu çokça ürettikleri malları Osmanlı Devleti'nin topraklarına getirecekler ve Anadolu topraklarında ucuza satmış olacaklar. Bundan kim etkilenecek? Osmanlı Devleti'nin yerli üreticileri bundan çok fazla etkilenmiş olacaklar. Çünkü ellerindeki o azar azar ürettikleri maddeleri satamamaya başlayacaklar. Osmanlı Devleti ekonomik olarak mücadele edemeyince Osmanlı üreticisi dokuma tezgahlarını kapatmak zorunda kalacak. Sonrasında tabii ki Osmanlı Devleti'nin nasıl diyelim, siyasi alandaki zayıflığını Avrupalı devletler kullanacaklar ve ekonomik alanda da etkili olmaya başlayacaklar ve Osmanlı topraklarını kendi açık pazarları haline getirmiş olacaklar. Gelelim sömürgecilik faaliyetlerine. Şimdi özellikle sanayi inkılabından sonra artarak devam eden bir süreç sömürgecilik dediğimiz süreç. Nedir sömürgecilik? Büyük devletlerin az gelişmiş veya gelişmemiş ülkelerin siyasi ve ekonomik olarak himaye altına alması olarak tanımlayabiliriz biz sömürgeciliği. Şimdi sömürgecilikte himaye altına alınan bölgeler yeraltı ve yerüstü zenginlikleri tarafından sömürülürler büyük devletler tarafından. Şimdi coğrafi keşiflerle doğunun zenginlikleri Avrupa'ya taşınınca ne olacak? Bu sömürgecilik faaliyetleri sanayi inkılabından sonra ham madde ve pazar ihtiyacıyla yaygınlaşan bir ve artan bir duruma dönüşmüş olacak. Avrupalı devletler sömürgecilikte ileriye gitmek istedikleri için buraları nasıl diyelim kolayla ele geçirmelerinde silah teknolojisinin gelişmesi etkili olmuş. Çünkü hani silahlar bulundu. Artık hani zayıf devletleri neyle korkutacaklar? Tabii ki teknolojileriyle, silah güçleriyle korkutacaklar. Ve az gelişmiş ülkelerde bu hani gelişmiş silah teknolojisiyle baş edemedikleri için büyük devletlerin sömürgesi haline gelmiş olacaklar. Şimdi az önce bahsettiğimiz kavramları açıklayalım. Liberalizm dediğimiz şey birazcık bireysel özgürlük üstüne kurulan bir siyasi felsefe veya dünya görüşü liberalizm. Şimdi liberalizmde bireyin özgürlüğü, özerklik, temel hakları garantine almak gibi düşünceler yatar. Bunun için siyasal iktidarın sınırlandırılması üzerinde dururlar. Liberalizmin temel ilkeleri nedir? Serbest girişim, bireycilik, hukuka bağlı devlet ve özgürlük gibi kavramlar. Gelelim kapitalizme. Kapitalizm zaten hepimiz aslında aşinayız kapitalizm kavramına. Üretim araçlarının özel mülkiyete ve bunların kar amaçlı işletilmesine dayanan bir ekonomik sistem kapitalizm. Arz ve talep dengesi toplumun yararına olacak şekilde serbestçe belirleniyor. Her şeyin değerinin parayla ölçüldüğü bir sistem. Günümüzde de halen daha zaten devam eden bir süreç biliyorsunuz. Her şeyin değerinin parayla ölçüldüğü bir sisteme, bu sisteme biz kapitalizm diyoruz. Gelelim sosyalizme. Sosyalizmde özel mülkiyeti kesinlikle kabul etmeyen ve kolektif yani bütüncül mülkiyeti savunan, iktisadi yani ekonomik tarafa ağır basan bir sistem. Sosyalizmde üretim ve değişim araçları kolektifleştirilerek toplumsal sınıfları ortadan kaldırmak düşüncesi var. Bu kavramları da açıkladık. Bir sonraki videoda Fransız İhtilali'nden devam edeceğim arkadaşlar. Teşekkürler.